Arkadaşlar, direniş çadırı ve enternasyonal dayanışma olarak ilk Filistin eylemleri başladığında şöyle bir söz vermiştik. Bulunduğumuz her yerde ve bulduğumuz her fırsatta kirli ticaretinizi ifşa edeceğiz. Bugün Altınoluk'ta Enternasyonal Dayanışmanın düzenlediği kampta olmamıza rağmen Filistin halkının çağrısına uyarak tüm Filistin dostlarını gibi biz de bir basın açıklaması yapalım istedik. Tekrar ifade ediyoruz. Siz Türkiye'den tüm ticari, siyasi ve askeri ilişkilerinizi kesene kadar biz sizi rahatsız etmeye devam edeceğiz. Ve yine söz veriyoruz ki Siyonist soykırımcı apartheid İsrail rejimine karşı koşulsuz olarak Filistin halkının yanında olacağız. Yaşasın nehirden denize özgür Filistin. Yaşasın özgür Filistin. Teşekkür ederiz.